Aşure yaparken bol bol kullandığımız aşurelik buğday haşlanmış vaziyette 1 su bardağı. Direkt olarak tencerenin içerisine koyuyorum. Kuru fasulye, o da hakeza haşlanmış vaziyette. Direkt olarak onu da tencerenin içerisine koyuyorum. Ve aynı şekilde haşlanmış 1 su bardağı nohut, onu da tencerenin içerisine koyuyorum. Başlıyoruz bunu pişirmeye. Tencerenin içindekileri şöyle bir tur karıştırdım. Hemen sularını vereceğim. Şurada gördüğünüz lezzetli bir et suyu. Benim daha önceki yaptığım tariflerden her seferinde yapıyorum. Fazla kalanını böyle bir derin dondurucuya atıp ihtiyacım olduğu zaman kullanmak için kendi yağı filan da üstünde müthiş. 2 su bardağı kadar et suyu kullanacağım. Lezzeti ekstra vaziyette arttıracaktır bu et suyu. 2 su bardağı et suyunun üzerine 4 su bardağı da normal içme suyu koymanızı isteyeceğim sizden. Et suyunuz yoksa tamamını da içme suyu koyabilirsiniz. 6 bardak eder toplamı. 6 bardakta 1 litreden birazcık fazladır. Altını tam gaz yakıyorum ve burada her şeyi hafiften bir kaynasın diye ocağın üstünde bırakıyorum. Aşağı yukarı 1,5 su bardağı kadar yoğurt var bunun içerisinde. Meyanesini tutmak için bunun içerisine 3 yemek kaşığı kadar un ilave edeceğiz bunun içine. Hiç baharat, tuz, karabiber hiçbir şey koymayacaksınız buna, tamam? Sadece bütün bu işlemi burada yapacaksınız. Unla yoğurdu çırpın. Böyle gövdelendirin, gövdelendirin. İyice çırpın arkasından. Hiç topak kalmasın. Çünkü bu topaklar kalırsa aynı topaklar içeride çözülmesi çok daha zor. Alın tezgahın üstüne ve iyice çırpın, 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 çırpın. Arkasından bu arkadaş kaynayınca kepçe kepçe alacağız içerisine. Temperleyeceğiz. Bütün bunu alıp tekrardan içerisine koyacağız ve kısık ateşte birazcık tıkırdatacağız. En son olarak da içerisine tuz ve karabiber koyacağız. Çorbamız yemek kıvamına hazır olacak. İsterseniz üstüne tereyağlı, zeytinyağlı, kuru naneli pul biber yakarsınız. Çiçek gibi olur.